Güneydoğu Asya ülkesi Myanmar'ın Sagaing bölgesi yakınlarında yedi nokta yedi büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem sonrası ülkede eski Sagaing Köprüsü'nün bazı bölümleri çökerken, ülkede acil durum ilan edildi. Güneydoğu Asya'da yedi nokta yedi büyüklüğünde bir deprem yaşandı. Euro Akdeniz Sismoloji Merkezi, E M S C, verilerine göre, Myanmar'ın Sagaing bölgesi yakınlarında yer alan Mandalay bölgesinde yedi nokta yedi büyüklüğünde deprem meydana geldiği belirlendi. AFAD da depremi, Çin'in güneyinde, Myanmar'da uluslararası ajanslardan alınan bilgilere göre yedi nokta yedi büyüklüğünde bir deprem meydana geldi şeklinde duyurdu. Gökdelenler ve bazı binaların yıkıldığı öğrenildi. Depremin ardından bölgede altı nokta yedi büyüklüğünde artçı sarsıntı meydana geldi. Deprem nedeniyle eski Sagaing Köprüsü'nün bazı bölümleri çöktü. Almanya'nın G F Z Yer Bilimleri Merkezi, geçici raporlara göre öğle saatlerinde meydana gelen sarsıntının on kilometre derinlikte olduğunu ve merkez üssünün Myanmar'da olduğunu kaydetti. Tayland Başbakanı Paetongtarn Shinawatra, güçlü depremin ardından acil toplantı yapılacağını açıkladı. Hasar ya da can kaybına ilişkin herhangi bir bilgi verilmedi. Ancak depremin etkilediği Bangkok'ta yıkılan gökdelen inşaatının altında en az kırk üç işçinin kaldığı bildirildi. Depremin Çin'in güneybatısında da hissedildiği ve hasara yol açtığı öğrenildi. Bangladeş ve Laos da depremden etkilenen ülkeler arasında yer aldı. Deprem Tayland'da da hissedildi. Deprem Tayland'ın başkenti Bangkok'ta ise yedi nokta üç büyüklüğünde ölçüldü. Korkuya kapılan bölge sakinleri, yoğun nüfuslu Bangkok'un merkezindeki yüksek katlı apartmanlardan ve otellerden dışarı akın etti. Depremin etkilediği Bangkok'ta gökdelenlerin üst katlarındaki havuzların suları taştı. İnşaat halindeki binalar yıkıldı. Bangkok'ta olağanüstü hal ilan edildi.